Artdeco Seminer programından merhaba, ben Merve Sözeri. Bugün size kolay batik yapmanın yolunu göstereceğiz. Hatta bunu çocuklarınızla birlikte de uygulayabilirsiniz. Elimizdeki eşyalarımız nelerdir? Hangi boyaları kullanacağız? Hangi yapıştırıcıyı kullanacağız? Boyalarımız e, kumaş boyasıdır. Metalik renklerini de kullanabilirsiniz. E, kumaşların e, mat olan renkleri de tercih edebilirsiniz. Ana malzememiz kontür çekmek için simli yapıştırıcılarımız veya jel yapıştırıcımızı da kullanabiliriz. Bunlar dediğim gibi su bazlı boyalar olup çocuklarımızla birlikte rahatlıkla kullanabileceğimiz ürünlerdir. Şimdi ben desenimi hazırladım. Mesela bir yastık yapımı için böyle bir desen yapmayı uygun gördüm ben. Ee, bu desenimizi bu seferlik ben kurşun kalemle aktarmayı tercih ettim. Fakat siz şunu da yapabilirsiniz. Siz şunu da yapabilirsiniz. Ee, Deka'nın kolay transfer ürünü vardır. Bu kalemle e, ayrım yerinin üzerine istediğiniz deseni çizip ütüyle e, kumaşın üzerine aplike edebilirsiniz. Şimdi simli boyalarımızı kapaklarını açıp hemen kolayca kullanabilirsiniz. Önce ben elimin üstünden geçmeyeceği en uzak köşeden başlıyorum. Çünkü ee, çabuk kurumadığı için ürün kolaylıkla elinize ulaşabilir. Şimdi en uçtaki çiçeğimizden yapıştırıcımızı yüzeye uygulamaya başlayalım. Simli yapıştırıcıların avantajı yüzeyde kullanırken deseni daha kolay takip etmenize imkan sağlamaktadır. Tabii böyle ayrılmalarda da tekrar üzerinizden geçmeniz gerekecektir. Böyle göbek kısmından devam edelim mesela. Ayrılık kalan parça olursa mühim değil. Hemen tamir edilebilir. Simli boyutlu boyamızı tüm yüzeye uyguladık. Kurudu. Şu anda e, kumaşımızın şey kısımları, e, tutkallanmış olan kısımları boyayı tutmayacak. Kalan kısımları da boyanmış olacak. Klasik batik gibi E, çala fırça, spontane bir şekilde yüzeyi de boyayabilirsiniz veya alanlarınızın içini de renklendirebilirsiniz. Mesela yaprağı işte, e, yeşil renginde, çiçekleri sarı renginde boyayabilirsiniz. Şimdi gene Kullan At paletimize turuncu, mor, son olarak metalik yeşil rengimizi Kullan At paletimize koyuyoruz. Konumuz batik olduğu için boyalarımızı hafif sulandırarak uygulayacağım ki renk geçişlerini elde edebilelim. Mesela önce yeşil renkle başlıyoruz. İçerisinden kolaylıkla boyayı takip ederek, kontörlerimizi takip ederek. Yapıştırıcıya taşırmanız sorun değil. Çünkü zaten o yüzeylerimiz boya tutmaması için yırtıldı. Turuncu rengimize geçiyoruz. Desenimizi elde ettik. Kurumaya bırakalım şimdi. Kumaşımızın üzerindeki, e, simli yapışkanı çıkarabilmek için yıkadık ve sonucumuz basit bir batik oldu. Basit, çocuklarınızla birlikte kolay yapabileceğiniz, hafta sonunda keyifli vakitler geçirebileceğiniz çalışmalardan biriydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.